Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking'de nasıl hesap kurulur onu size göstereceğim.
Hiç tatmadığınız
Arkadaşlar, şimdi ben hesabı açmıştım. Size nasıl kurulduğunu sadece anlatacağım.
uzun marine edilir.
Şimdi. Arkadaşlar, şu an benim hesabım açık. Şöyle bakalım. Şuraya giriyorsunuz. Save Portes dediği için buradan hesap yüklemek için ilk çıkan üçlü yere ilk emailinizi yazıyorsunuz. Ondan sonra ikisi de aynı şifre olanları yazıyorsunuz. Birazcık bekledikten sonra hesabınız açılacaktır ve ödülleri alabileceksiniz. Evet, böyleydi arkadaşlar. Videomuz sona erdi. Bay bay.